Mutlak kontrol hiçbir zaman zincirlere veya hapishanelere ihtiyaç duymadı. Bir toplumu gerçekten yönetmenin yolu, insanların özgür olduklarına inanmalarını sağlamaktır. O kadar eğlendirilmiş ve hazla uyuşturulmuş halde olmalarını sağlamak ki sorgulama yetilerini kaybettiklerini fark etmesinler. Aldous Huxley, Cesur Yeni Dünya adlı eserinde bu kaderi öngörmüştü. Baskıya dayalı distopyalardan farklı olarak Huxley boyun eğmenin dikkat dağıtma yoluyla gerçekleştiği bir dünya tasvir etti. Kontrolün anahtarı hazdı. Sürekli tatmin arayışına koşullandırılmış bir toplum, en ufak bir rahatsızlık hissinin bile hızla soma ile bastırıldığı bir dünya, acı, memnuniyetsizlik ve hatta eleştirel düşünmeyi yok eden kurgusal bir uyuşturucu. Bugün dünyanın her adımı izleyen bir büyük biradere ihtiyacı yok. Bu görevi dopamin üstlenmiş durumda. Sosyal medya, pornografi, tüketim çılgınlığı ve durmaksızın akan eğlence her sessiz anı ve her düşünme fırsatını dolduruyor. Eğer Huxley haklıysa belki de öngördüğü ütopya çoktan gerçeğe dönüşmeye başladı ve neredeyse kimse bunun farkında değil. Cesur yeni dünyada kontrol zorla değil, haz yoluyla sağlanır. Devletin kimseyi cezalandırmasına gerek yoktur. Çünkü halk zaten her türlü rahatsızlıktan kaçınacak şekilde koşullandırılmıştır. Eğlence hiç bitmez, endişeler daha doğmadan yok edilir ve direniş ya da isyan kavramları anlamsız hale gelir. Sonuçta insanlara tam da istedikleri şeyi sunan bir sistemi neden sorgulasınlar ki? Doğdukları andan itibaren bu dünyanın vatandaşları sosyal konumlarını kabullenmeye ve çatışmasız bir varoluşu benimsemeye yönlendirilir. Bu, hipnopedya ile gerçekleştirilir. Uyku sırasında sürekli tekrarlanan ifadeler, bilinçaltına kazınarak düzenin korunmasını sağlayacak inançları yerleştirir. Herkes, herkes içindir. Bu slogan, derin ilişkilerin gereksiz olduğu, duygusal bağlılığın ahlaksız görüldüğü bir kültürü teşvik eder. Cinsellik, anlık haz dışında hiçbir anlam taşımaz ve sürekli teşvik edilir. Bağlılık yoktur, duygusal sorumluluk yoktur. Yalnızca bitmek bilmeyen yüzeysel deneyimler zinciri vardır. Evlilik, aile ve sadakat gibi kavramlar tamamen ortadan kaldırılmıştır. Çünkü bunlar bireyler arasında güçlü bağlar oluşturarak sistemi tehdit edebilir. Eğer biri herhangi bir sebeple huzursuzluk veya rahatsızlık hissederse çözüm son derece basittir. Soma. Bu mucizevi ilaç kaygıyı, üzüntüyü ve varoluşsal sıkıntıyı tamamen ortadan kaldırır. Kendi içsel şeytanlarıyla yüzleşmeye, olgunlaşmaya veya zorluklarla büyümeye gerek yoktur. Tek bir doz her türlü acıyı susturmak için yeterlidir. Devletin sloganı açıktır. Bir gram soma, bir gün mutluluk demektir. Eğlence de bu sistemin temel taşlarından biridir. Sanatın, eleştirel düşüncenin ve felsefenin yerini yalnızca yüzeysel dikkat dağıtıcılar alır.
Felis, duyulara hitap eden fakat zihni beslemeyen filmler insanları sürekli olarak meşgul eder. Amaç, entelektüel gelişimi teşvik etmek değil, kimsenin kendi varoluşu üzerine düşünmek için vakit bulamamasını sağlamaktır. Sonuçta dikkati dağıtılmış bir toplum, itaatkar bir toplumdur. Tüketim de bu düzenin ayrılmaz bir parçasıdır. İnsanlar çocukluktan itibaren sürekli yeni şeyler istemeye koşullandırılır. Kıyafetler tamir edilmez, atılır. Eşyalar onarılmaz, yenisi alınır. Ekonomi, durmaksızın yeniliğe duyulan arzu üzerine kuruludur ve planlı eskime kültürü kimsenin gerçekten ihtiyaç duyup duymadığını sorgulamasına fırsat vermez. Huxley'nin distopyasının dehası, içsel çatışmayı nasıl ortadan kaldırdığıdır. Diğer totaliter rejimlerde itaat zorla sağlanırken, burada haz yoluyla teşvik edilir. Direniş yoktur, çünkü direnme isteği yoktur. Hayat konforlu, öngörülebilir ve acıdan arınmış olduğunda kim bir şeyleri değiştirmeyi düşünür ki? Çoğu insan distopik bir toplum düşündüğünde aklına George Orwell'ın 1984 adlı eserinde tasvir ettiği gibi bir dünya gelir. Korkunun hüküm sürdüğü totaliter bir rejim, her türlü muhalefetin acımasızca bastırıldığı bir düzen. Ancak Aldous Huxley çok farklı ve belki de daha korkutucu bir gelecek tasvir etti. 1984'te kontrol korku yoluyla sağlanır. Büyük birader her şeyi izler, düşünce polisi en ufak ideolojik sapmayı bile bastırır ve vatandaşlar sürekli gözetim altında yaşar. İşkence ve sansür düzeni sağlamak için vazgeçilmez araçlardır. Orwell'in devletinde sorgulamaya yer yoktur çünkü resmi gerçek dayatılır. Tarih yeniden yazılır ve entelektüel özgürlüğün tüm izleri yok edilir. Oysa cesur yeni dünyada sansüre gerek yoktur. İnsanlar zorla itaate zorlanmaz. Çünkü zaten sistemin istediği şeyleri istemek üzere koşullandırılmışlardır. Yasaklanan kitaplar yoktur. Çünkü kimse kitap okumakla ilgilenmez. Cinsel baskı yoktur. Çünkü hiperseksüelleşme vardır. Gerçeği dikte eden bir hükümet yoktur. Çünkü zaten kimse gerçeği aramakla ilgilenmez. Haz o kadar bol ve erişilebilirdir ki kimse hiçbir şeyi sorgulama gereği duymaz. Orwell, kitapların yasaklanmasından korkuyordu. Huxley ise kimsenin artık kitap okumak istemeyeceği bir dünyadan korkuyordu. Orwell, gerçeğin saklanacağı bir gelecek hayal etti. Huxley ise gerçeğin önemsizleşip kaybolacağı bir toplum öngördü. Orwell, arzuların baskı altına alındığı bir düzen tasvir etti. Huxley ise arzuların sonsuzca tatmin edildiği ve sonunda kimsenin direnme isteğinin kalmadığı bir dünya gördü.
Peki, hangisi daha tehlikeli? Baskı uygulayan bir sistem mi, yoksa insanları hazla uyuşturan bir sistem mi? Korku mu, yoksa zevk mi? Kırbaç mı, yoksa dikkat dağıtıcı eğlence mi? Pek çok kişi hala özgürlüğe yönelik en büyük tehdidin baskı olduğunu düşünüyor. Ancak Huxley bizi çok daha sinsi bir tehlikeye karşı uyardı. Kimsenin zorla bastırılmasına gerek kalmayan bir dünya, çünkü herkes zaten tamamen uyuşturulmuş durumda. Bitmek bilmeyen haz arayışı insanlığın en büyük itici güçlerinden biri olmuştur. Antik filozoflardan modern düşünürlere kadar haz ve görev, tatmin ve anlam arasındaki ikilem sayısız şekilde tartışılmıştır. Ancak Aldous Huxley'nin gösterdiği şey, pek az kişinin fark ettiği bir gerçeği açığa çıkarıyordu. Haz bir kontrol aracı olabilir. Cesur Yeni Dünya'da özgürlük hissi, sınırsız hazza erişimin kişinin kendi hayatını kontrol ettiği anlamına geldiği yönündeki yanlış inançtan doğar. Eğer her arzu ortaya çıktığı anda tatmin edilirse, sorgulamak, karşı çıkmak ya da daha fazlasını aramak için hiçbir sebep yokmuş gibi görünür. Ancak Huxley bu sahte özerkliğin ardındaki tehlikeyi ortaya koyar. İnsanların kendi dürtülerini yönetmek yerine onların kölesi haline gelmesi. Sürekli anlık tatmin arayışına koşullandırılan bireyler asla gerçek bağımsızlık veya eleştirel bilinç geliştirmez. Carl Jung bu olgunun etkilerine dair bize bir ipucu sunar. Ona göre bastırdığımız şeyler yok olmaz. Sadece farklı şekillerde kendini gösterir. Peki ya tüm bir toplum her türlü acıdan kaçınmak üzere eğitilmişse? Eğer her türden üzüntü, sıkıntı ya da rahatsızlık hızlı ve geçici hazlarla anında nötralize edilirse? Sonuç, gerçekle yüzleşemeyen, duygusal olarak kırılgan bir medeniyet olur. En ufak bir hayal kırıklığıyla başa çıkamayan ve her türlü olumsuzluktan kaçınan bir insanlık. Platon, dizginsiz hazcılığın tehlikelerine karşı çok daha önceden uyarıda bulunmuştu. Mağara alegorisinde duvara yansıyan gölgeleri tek gerçeklik sanan zincirlenmiş mahkumları tasvir eder. Haz takıntılı bir toplumda da benzer bir şey yaşanır. Bilgi, gelişim ve kişisel dönüşüm arayışı yerine insanlar yalnızca yüzeysel uyarıcılara razı olurlar. Gerçekte neyi kaybettiklerini fark edemeyecek kadar oyalandırılmış ve dikkatleri dağıtılmıştır. Huxley yalnızca kurgusal bir distopya anlatmıyordu. O, insanlığın amaçsız bir haz arayışına tamamen teslim olduğunda neler olabileceği konusunda bizi uyarıyordu. Çünkü oyalandırılmış bir halk mücadele etmez. Uyuşturulmuş bir halk düşünmez. Ve düşünmeyen bir halk manipüle edilmesi en kolay halktır. Sorun, hazzın kendisinde değil, ona duyulan bağımlılıktadır. Tatmin tek amaç haline geldiğinde eskiden keyif veren deneyimler görünmez bir hapishaneye dönüşür.
Huxley, hazzı her şeyin üstünde tutan bir toplumun daha mutlu bireyler yaratmadığını, aksine onları daha kırılgan, daha kolay yönlendirilebilir ve kendilerinden daha az haberdar hale getirdiğini gösterdi. Cesur Yeni Dünya'da kimse varoluşsal sıkıntılarla, hayatın belirsizlikleriyle veya yalnızlığın acısıyla yüzleşmek zorunda değildir. Her rahatsızlık için anında bir çözüm vardır. Üzüntüyü silmek için soma, duygusal boşluğu gidermek için bağımsız cinsellik, düşünmeye fırsat bırakmamak için bitmek bilmeyen eğlence. Peki sonuç? Dirençsiz, yüzeyselliğe razı, hayatın zorluklarına karşı koyamayan bir toplum. Bu durdurulamaz haz arayışının bedeli kişinin kendi kimliğidir. Her şeyin geçici olduğu bir dünyada duygular, ilişkiler, deneyimler varoluş anlamını yitirir ve anlamını kaybeden birey savunmasız hale gelir. Kontrol edilmesi kolay, manipüle edilmesi kolay. Haz, bir seçim olmaktan çıkıp kaçınılmaz bir bağımlılığa dönüştüğünde bundan kurtulmak neredeyse imkansız hale gelir. Sonuçlar ise yıkıcıdır. Her türlü rahatsızlıktan kaçınmak üzere şekillendirilen bir toplum, zorluklarla başa çıkamayan bireyler üretir. Ve eğer insan en ufak bir hayal kırıklığını bile tolere edemiyorsa, her engel katlanılmaz hale gelir. Kaygı, depresyon, ilgisizlik, tümü yalnızca anlık tatmini geçerli bir yol olarak gören bir uygarlığın kaçınılmaz semptomlarıdır. Eğer haz bir tuzak olabiliyorsa bu döngüden nasıl kaçabiliriz? Anlık tatmin arayışı nasıl olur da bizi kendi arzularımızın mahkumu haline getirir? Huxley, Jung ve Platon bu illüzyonu kırıp hayatımızın gerçek kontrolünü yeniden kazanmak için farklı ama birbirini tamamlayan yollar sunar. Huxley, özgürlüğün her arzuyu tatmin etmekte değil, bizi neyin yönlendirdiğini anlamakta yattığını söyler. Haz odaklı bir toplum manipüle edildiğini fark edemez. Bu sistemden kurtulmanın ilk adımı eleştirel düşünmeyi geliştirmektir. Kendi motivasyonlarımızı sorgulamak, nasıl yönlendirildiğimizi görmek ve her arzunun hemen karşılanması gerekmediğini kabul etmek. Disiplin ve kolay hazın reddi bir baskı değil, güçlenmenin bir yoludur. Jung, acıdan kaçınmanın insanı zayıflattığını öğretir. Keder, hayal kırıklığı ve zorluklar düşman değil, insan gelişiminin ayrılmaz parçalarıdır. Sürekli olarak rahatsızlıktan kaçtığımızda psikolojimizin temel yönlerini bastırır ve daha güvensiz, dengesiz ve duygusal olarak kırılgan hale geliriz. Acıyı entegre etmek, onu yolculuğun bir parçası olarak kabul etmek demektir. Olgunlaşmak, zorluklarla yüzleşmeyi gerektirir. Onlardan kaçmayı değil. Platon ise daha köklü bir yanıt verir. Mağara alegorisinde sadece kolay hazlarla yaşayanların gölgeler dünyasında hapsolduğunu gösterir. Gerçek özgürlük, tatmin edici bir yaşam için daha büyük bir amaç peşinde koşmayı gerektirir. Bu, bilgi, hakikat ve kendi arzularımız üzerinde hakimiyet kurmak için gösterdiğimiz çabayla mümkündür.
Platon'a göre hazın esiri olanlar mağarada kalır. Fakat onu kontrol etmeyi öğrenenler gerçekten özgürleşir. Bu döngüden çıkış yolu hazzı reddetmek değil, ona bağımlı olmamaktır. Haz insana hizmet etmeli, insan hazın kölesi olmamalıdır. Gerçek özgürlüğü arayanlar için en önemli soru, şu an beni ne mutlu eder? Değil, beni gerçekten özgür kılan nedir? Olmalıdır. Aldous Huxley bize açık bir uyarı bıraktı. Haz bir tuzak olabilir. Eğer yaşamın merkezine yerleşirse, eğer her acıdan kaçınılır ve her zorluk uyuşturulursa, gelişim olmaz, derinlik olmaz, özgürlük olmaz. Sürekli haz yanılsaması insanı kendi hayatının efendisi yapmaz. Aksine onu kendi dürtülerinin kölesine, dikkatini dağıtarak özerkliğini çalan bir sistemin mahkumuna dönüştürür. Huxley'nin Cesur Yeni Dünya'da tasvir ettiği şey yalnızca karanlık bir hayal ürünü değil, insanlığın izleyebileceği bir yol üzerine derin bir düşünceydi. Öyle bir toplum ki kimsenin itaate zorlanmasına gerek kalmaz. Çünkü insanlar kendilerine sunulandan başka hiçbir şeyi istemeyecek şekilde koşullandırılmıştır. Korkuyla değil, bitmek bilmeyen eğlenceyle, anlamsız tüketimle ve her rahatsızlığın anında giderilmesiyle sürdürülen bir uyum hali. Peki, asıl soru şu: Hazzı bilinçli bir seçim olarak mı arıyoruz, yoksa onun kölesi mi olduk? Eğer haz, eylemlerimizi, kararlarımızı ve hatta kimliğimizi belirliyorsa, kendimize gerçekten özgür diyebilir miyiz?